Evet, merhaba, hoş geldiniz. Eee, bu video kanalında yapay zekada son derece hızlı durumda çıkan, eee, araç ve gereçlerin, çeşitli yazılımların, eee, bir takım yorumlarını, incelemesini yapmaya çalışacağız, gayret edeceğiz. Eee, ben Işıl Berkün, e, yapay zeka üzerine dersler veriyorum iki bin on sekizden bu tarafa. Eee, işte LinkedIn Learning'de, e, Columbia Üniversitesi gibi e, üniversitelerde, Portland State Üniversitesi'nde ve, e, kendi web sitem olan DigiFab A I'da da yapay zeka dersleri veriyorum. E, öncelikle, e, herkes için çok yeni bir alan. Hani bana son derece, e, sıklıkla soru geliyor. Hani ben bu alana daha yeni yeni başlıyorum, çok mu geride kaldım? Kesinlikle öyle bir şey yok. Yani her hafta, belki de her gün çıkan yeni araç ve gereçlerin, e, hepimiz aslında bir takım, e, yazılımını güncellemeye zorluyoruz kendimizi, öğrenmeye zorluyoruz. E, o yüzden hiç kimse geri kalmış değil. Herkesin aslında bir nevi, e, aynı yerde olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir zaman gerçekten başlamak için. E, bu anlamda da, e, belki de ekran görüntüsü de paylaşarak, e, ChatGPT Prompting, işte Claude, Perplexity gibi araç ve gereçlerden başlayıp, e, sizin de sorularınızı şekillendirerek, e, biraz daha yapay zekada, e, aslında bilinçli ve, e, bunu son derece kendi gündelik işlerimize, belki de kuracağımız işe yararı olacak şekilde düzenlemek. Hedefimiz bu. E, kanala hoş geldiniz diyorum. Çok yeni, e, henüz. İnşallah uzun bir yolculuk olacağını düşünüyorum. Hepinize sevgi ve selamlar.